Tahvil ve enerji piyasalarında iki bin on sekiz yılından beri görmediğimiz eş zamanlı bir satış baskısıyla güne başlıyoruz. on yıllık Amerikan faizi yüzde iki nokta seksen bir ile Mart iki bin on dokuz sonrası gördüğü en yüksek seviyede. Amerika, Avrupa ve Asya borsaları teknoloji ve enerji hisseleri öncülüğünde geriliyor. Petrol fiyatları Çin'den gelen kapanma sinyalleriyle Ukrayna işgali öncesi gördüğü seviyelerde. Borsa İstanbul dünyadan pozitif ayrışmaya devam ediyor. M S C I Türkiye pazartesi günü yüzde iki nokta yedi yükselerek sene başından beri getirisini yüzde yirmiye taşıdı. Borsa İstanbul'un dolar bazında düşüş trendi olan yüz altmış dört seviyesini kırmasını ve hacimlerin güçlenmesini teknik olarak boğa sinyali olarak görüyoruz. Ekonomide yavaşlama işaretlerine rağmen yaşanan yükselişte finansal baskılamadan kaçan yerleşik yatırımcının hisse senedine yönelmesi etkili oluyor. Yükselişin büyük hisselerin öncülüğünde olması, para girişinin yüksek servet sahibi ve veya kurumsal yatırımcılar öncülüğünde olduğunu gösteriyor. Pazartesi günü banka, holding, gayrimenkul yatırım ortaklığı ve havacılık hisseleri öncülüğündeki yükselişe beyaz eşya, demir çelik ve otomotiv sınırlı oranda katıldı. Akbank, Anadolu Efes, Emlak G Y O, İş G Y O, Garanti, Koç Holding, Sabancı Holding, Şok Marketler, Tekfen, Torunlar G Y O, Tüpraş ve Yapı Kredi günün en çok kazandıranları. Amerika ve Avrupa vadelileri Borsa İstanbul'da satıcılı bir açılışa işaret ediyor. Ancak pazartesi günü yeni zirve yapan Borsa İstanbul pozitif ayrışmaya devam ederse şaşırmayız. Yükselişin devam etmesi büyük ölçüde banka hisselerinin performansına bağlı olarak belirlenecek. Son dönemdeki sert yükselişte banka hisseleri iki bin on üç Mayıs'ında gördüğü zirveyi geçti. Ancak çarpan olarak bakıldığında değerlemeler hala çok makul seviyelerde. yirmi yedi Nisan'da açıklanmaya başlayacak banka karlarının çok güçlü gelmesi bekleniyor. İş G Y O hisselerinde Anadolu Sigorta'nın satış yapması sinyal etkisi nedeniyle İş G Y O için negatif, Anadolu Sigorta için pozitif etki yaratabilir. Bugün hareketlenmesini beklediğimiz hisseler Anadolu Efes, Emlak G Y O, Koza Altın, Petkim, Tüpraş, Tekfen, Türk Telekom ve Turkcell. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.